Ya uf, uyandım ve belim tutuldu abi ya. Her zamanki gibi ya. Yatak ya, bu iğrençsin ya. Babam öldü zaten ya. Böyle her yer kan oldu evimin ya. <clears throat> Uf ya. Çok fakirim. Ben bir dışarıya hava almaya gideyim abi ya. Belki akşam için yemek bulurum. Onlar sabah için yerim de. Vay, yeni birisi taşınmış. Ho, merhaba merhaba. Buraya taşınan siz misiniz? Sen kimsin? Ben fakir, ben fakir. Benim ismim gerçi İrem de bana fakir derler. Her buraya taşınan gerçi. Hmm, tamam anladım. Neden geldin lan? Ben bu evdeki kişiyi ziyaret etmeye. Dur dur, telsiz telsiz. Hmm, birisi seni ziyarete gelmek istiyor köylü. Gelsin bir bakayım. Tamam, gidiyor muyum? Git. Hızlı olayım, hızlı hızlı. Tık. Ay pardon ya, nasıl açarım? Tak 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 tak. Gir. Ne? Hmm. Oo, kapıyı kapatayım. Oo, otomatik kapı. Vay. Evde çok güzel ha. Üst katı bile var. Merhaba. Merhaba yavrum. Sen de kimsin? Ya ben, bana kısacası fakir derler. Gerçek ismim İrem Su. İrem Su. Hmm, iyiymiş. Gel yavrum gel bir otur. Neden peki buraya geldin? Birazcık sizden yardım istemek için. Çok fakirim. Evim şurada. O içini de gördüm dışını da ben. Benle yaşayabilir misin? Yaşarım lütfen lütfen. Zaten ben de çok şeydim. Ben de hep takas yapardım herkesle. Neler satarsın bunları? Tamam, tanıştığıma memnun oldum köylü. Bana da köylü de, tamam mı? Tamam. Burası ikimizin odası. Üst katı da gez bakayım. Sonra da sandıklara bakacağım. Vay, koskocaman burada bir havuz var. Oo, bulut. Neyse, bulutlar da tam da buraya gelip geçiyor. Karnım da çok aç. Karnım mı aç? Yoksa ben mi yanlış duydum? Evet, çok aç. Hadi hadi buzdolabından böyle bir şeyler al. Balık istemiyorum. Balığı geri koyayım. Buzdolabını kapat, bozulmasın. Yemekler. Ay.
Şunu şuraya da tamam kapat hadi. Ye. Ye yemeğini. Bal kabağı turtası çok güzel. Lop lop lop. Şimdi doydum. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Okula gidiyor musun? Hayır, ben hiç hayatımda gitmedim. Dur, şuradan kitap ve kalem al şu, şu benim bavulumdan. Ve okul forması var bir yerde. Onu giy. İki tane kalem al. İki. Tamam. Ben de yaşıyorsun, unutma. Beş tane de kitap al. Zaten beş tane varmış. Tamam. Okul forman. Chest'te. Çocuklar sana sataşır diye. Büyülü olsun. Ama benim şeylerim var. Kaskım ve şeyim. Neyin? Pantolonum. Yok bir şey olmaz, onlar rahatsız eder. Yok abi ya. Tamam, sen bilirsin. Çok teşekkürler. Bir şey değil. Beslenme al. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ben hocamla konuşacağım. Tamam. Ya var ya, babam gibi aynı. Ama ona baba demeyeceğim çünkü benim babam vardı. Öldü. Neyse yine yine babam yani varmış gibi sayayım. Merhaba, artık ben de burada yaşıyorum. İyi yapmışsın, iyi, hadi görüşürüz. Çok kaba. Kolay gelsin. Nereye? İyi. Okula, iyi okullar. Çok da kaba değilmiş. Gerçi. Buraya herhalde. Vay, aynı burası özel okul. Tak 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 tak. Gir. Merhaba yavrum, sen de kimsin? Okula yeni yazıldım hocam. Hmm, sana sormuşlardı. Buradan sınav kağıdını alabilirsin. Tamam hocam. Bir tane sınav kağıdı değil mi? Evet. Sınav yapmaya başla. Oo, çok güzel, çok oturayım. Sen bugün erken gideceksin. İlk gelenler öyledir. Tamam. Tamam. Sınavını yap ve yemeğini ye, gideceksin. Bir de sana üç tane soru soracağım. İsmin ne? İrem. Kaç yaşındasın? Dokuz. Tamam. Sınavın bitti mi? Evet. Yemek ye. Artık yemek yeme vakti. Oh ya, zaten de acıkmıştım hocam.
Tamam yavrum. Birinci sorum. dört, dört artı dört kaç? sekiz. Aferin. beş artı beş kaç? on. iki artı iki kaç? dört. Babamla bazen de çalışıyordum yani. Böyle okula gitmesem bile. Hadi eve. Oley, okulun ilk günü çok eğlenceliydi. Uhum. Çok teşekkürler hocam. Bir şey değil. Oo, ve her okula gidip geldiğinde insanlar böyle hava kararıyor. Aham. Eve gidip birazcık uyusam çok iyi olur. Çünkü artık daha rahat bir yatağım olur. Of, kolay gelsin golem. Uyuma sakın. Tamam tamam hadi. Sakın düşme oralardan. Tamam tamam düşmem. Zaten artık çit geliyor. Kapı zaten otomatik. Öf, hiç ellemeyeyim. Sandıklar da dolu. Formanı çıkart hadi. Böyle hiç yatılır mı? Oh, tamam, bir tek formamı. Tamam hadi yavrum. Eşyalarını koy. İyi geceler. Ah kalbim, ben kanserdim. Ah. Ama her gece böyle mi olacak? Ah, canınız gidiyor. Canım acıyor, canım, canım, canım acıyor. Ah. Ne oldu? Ee, ne oldu köylü bey, ne oldu? Ne oldu gerçekten de size? İyi misiniz? Neredesiniz? <laughs> Öldü mü? Gerçekten mi? Son sözünü kim duydu ki? Bir tek ben. Bu ev senin olsun. Görüşürüz. Köylü kalp kanser yüzünden ölmüştür. Şunları kırayım. Allah bin bir belasını vermesin gördüm. Uyuyayım. Yarın da mezarını yapayım. <laughs> Nasıl uyuyacağım hiç bilmiyorum. Hemen, hemen dışarıya. Köylünün mezarını yapmaya. Of. Hızlı olmalıyım, hızlı. Bu ev benimmiş. Oo, eski evimde birazcık malzeme olacaktı. Köylünün malzemelerini bitirmek istemiyorum. Golem her şeyi anlatmalıyım. Golem, golem, golem. Ay ne var ne var? Hop. Köylü öldü. Köylü öldü. Nasıl nasıl? Bir bak. Köylü öldü diyorum sana pislik. Tamam. Ya nasıl ölür o? Nasıl?
Ya bilmiyorum, kanser mi? Hayır, hayır. Ben şimdi onun mezarını yapacağım. Hayır, nasıl olur? Bence bu evde kalsın bunun mezarı da. Bu evde olsun. Babamın kanı. Babamın kanı bu. Babamın. Ay. Midem bulanıyor. Midem bulanıyor. Ay baba. Ya ben bunları neden koparıyorum? Ay koy koy şunları. Midem bulanıyor. Babamın kanı. Ay. Toprak alayım. Çiçek alayım baba ay şey için, köylü için. Babamın me- mezarı daha çok uzakta. Şuraya gömeyim köylüyü. Yatak da lazım bana. Yatak. Köylü rahat etsin. Benim için her şeyi yaptı. Köylüyü koyun. Köylüyü. O koydular. Hayır. Elveda. Tek dostumdu. Tek dostumdu yahu. Nasıl öldü? Babam da yok artık. Köylü de yok. Golemle kaldık işte. Köylü ve babam. Size buradan söyleniyorum. Dua edeyim en iyisi. Duamı da ettim. Babamın içinden daha çok da üzücü olmasa bile. Bu da benim bir dostumdu. Köylü. Arkadaşımdı. Ama babam hele o aklıma geldi. Neyse neyse. Buraya kapatayım. Tabii o kadar fakirim ki tabela yapacak eşya yok. Şunları kırayım. Direkt ama köylünün evinde olmalı. Hemen tabela yapmak için eşya bulmaya gideyim. Oh, oh hızlı, hızlı olmalıyım. Ay. Ay ay geldim geldim geldim. Tabela nasıl yapılıyor? Ben daha onu bilmiyorum. Tabela nasıl yapılır? Şöyle bir sürü alayım. Craft Table. Craft Table neredesin? Ee, o eksiği yapma. Tabela ha. İki tane daha.
İki tane de kalem. En sevdiğim kalemleri. Tabela. Of. Bunu yapabilirim. Şuraya yazayım. Şu çiçeği de koparayım. Şu taraftan yazmalıyım. Yarın da burayı kaparım. İki. İleri. On, on, iki bin on yedi on bir Temmuz. iki bin on yedi on bir Temmuz. Kalp krizi nedeniyle. Hayır. iki bin on yedi on bir Temmuz kalp krizi nedeniyle öldü. Ben de babamın mezarına gitmeye. Babamın mezarına. Hayır. Baba baba.